Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün hem gösterişli hem de çok zarif ve güzel duran bir iğne oyası modelimizi göstermek istiyorum. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Bunlar için ben Leylak markası olan elimdeki iplerden kullanıyorum. Farklı markalardan da kullanabilirsiniz. Kesme boncuk, çok büyük değil boncuklarımız, bakın. Bunlara biraz daha ince iğne kullanacağız arkadaşlar. Boncuğumuzu deneyelim, iğnemizden geçen iğnelerden kullanacağız. Ben bunu reyyan örtüsünde çalıştım. Sizler Cenk'in örtülerine de çok yakışıyor. Bilhassa mevlüt örtülerinde, demorda, şifonda ve ipekte de çok güzel durabilecek bir iğne oyası modelimiz. Bunun yapımını buyurun hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Ben bir tanesini çalıştım. Diğerini de hep birlikte yapacağız. Biraz bu alttaki trabzanları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Farklı bir trabzan yapılışı. Bunu da hep birlikte yapalım. Altta bir sıra zürafamızı gidiyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızda buradaki trabzanı da göstermek istiyorum kısa bir yerinde. Çünkü yapılışları hepsi aynı olduğu için videolarımız uzun oluyor. Bir de üstün çalışmasını yapacağımız için arkadaşlar burada yapımını trabzanımızın ikinci sırasındaki zürafanın üstüne nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Rabbimin izniyle başlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipimi boyuna ayarlıyorum. Biraz çok fazla hafif bir bolluk bırakıyorum ve tekrar tepesine batıyorum. Sabitliyorum. Bir yanındaki zürafaya aşağıya doğru inerek zürafamızı, düğümümüzü atıyoruz. Tekrar aynı yere tepesine batıyorum. Bir yanındakine K modelin değil de onun biraz daha farklı olan modelimiz. Bunu yemenlerde, havlularda ve tülbentlerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Tekrar ipimi, bakın çok sıkmıyoruz ipimizi. Boyunu ayarlıyoruz ve düğümümüzü burada ayarladıktan sonra bu bir altında hemen yanındakine sabitliyoruz ipimizi ve tekrar tepesine batıyoruz. Bu şekilde bir düğüm yaparak sabitledim. İki düğüm de yapabilirsiniz. Buralarda tek düğüm de yeterli oluyor arkadaşlar. Evet, bir daha tekrar altında bu şekilde yaparak zürafamızın bir üst sırasını devam ediyoruz arkadaşlar. Birçok modeli bu yaptığımız yerin üstünde istediğimiz şekilde modeller farklı farklı yapabilirsiniz. Daha farklı modellerini de inşallah farklı videolarda göstereceğim arkadaşlar. Burayı bu şekilde tekrar bir daha göstereyim. Bakın hemen yanındaki zürafamızın içine batıyoruz. Çok bakın yüksekliğini ayarlıyoruz. Hepsi aynı boyda olması lazım. Biraz bol bırakıyoruz ve tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Tekrar bir yanındakine batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapalım. Ve ikinci sırasını nasıl yapıyoruz? Zürafadan sonraki üçüncü sıra olmuş olacak. Burayı da göstereyim. Arkadaşlar birinci sırada zürafamızı yaptığımız yerin üzerine bu şekilde trabzan çalıştık. Bunun üzerine de aynı şekilde bir sıra da yapabilirsiniz ama iki sıra yaptığınızda daha da güzel duracaktır. Ben bunu iki sıra olarak yaptım. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Bakın her birinin tepesine batıyorum ve burada düğümlerimi iki kere atıyorum. Tek düğüm de atabilirsiniz ama bu tür yapımlarda iki tane olduğu zaman daha da düzgün duracaktır. Her birinin tepesine batıyoruz arkadaşlar.
Zürafayla birlikte 3. sıramızı yapmış olduk. Burada bir sıra daha yapıyorum üzerine. Aynı şekilde bir sırada bunu yine tekrar gittim ama siz bu sırada da bırakıp üzerine çiçek çalışabilirsiniz. Dediğimiz gibi bunlar tercihinize kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ben aynı şekilde aynı olan yerlerde ilerleyerek göstermek istedim. Bir sıra yaptığımız yerin üzerine aynı çalışmayı bir sıra daha yaptım. Tek sırada bırakıp da yapabilirsiniz ama iki sıra olduğunda daha da güzel duracaktır diye düşünüyorum. Bunlar tercihinize kalmış. Bakın burada çevirdim ben ama bu sırada da bu çiçeği koyabilirsiniz. Ben çevirerek koymayı düşündüm. Boncuklarının önde görünmesini daha çok istiyorum. Burada boncuklarımızı deniyoruz arkadaşlar. İğnemizden geçebilecek boncuklardan geçebilecek iğne kullanabiliyoruz. Bu şekilde ipimi biraz uzunca taktım ve çiçeğimizin yapımına başlıyorum. Burada yan yana olmasını istemiyorsanız aradaki mesafeleri biraz daha uzun koyarak arada boşluklar da yapabilirsiniz. Veyahut bunların arasına daha çalışması, daha önce paylaşmıştım el örtüsünde, o şekilde de yapabilirsiniz. Ben daha bitişik olmasını istediğim için arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın zürafama bu şekilde, hatta 12.ye batıyorum. Burada ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 12. zürafaya bu şekilde ipimi sabitliyorum. Düğümümü atıyorum ve arada iki tane boşluk bırakarak ipimi hafif bir birazcık boşluk bırakıyorum bu içini oluşturmak için bu şekilde.
Ve düğümümü burada da sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, ben de başka kardeşlerimizden gördüm. Bu şekilde elektrik bandı denilen renkli bantlarla sizler de eğer boncukları bu şekilde yapmak isterseniz, bazen sorun arkadaşlar oluyor. Ben de bu sizlere bunu da söylemiş olayım. Bantı bantlayarak üzerine istediğiniz boncuk çalışmalarından yapmak istiyorsanız o boncuklardan koyarak çalışma yapabilirsiniz. Burada ipimi sabitledim ve tekrar aynı bollukta bırakarak geri dönüyorum arkadaşlar. Ve bunun içine bu şekilde çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Bakın 4 tane çalışma yapacağız. Bir tane burada boş olarak içine batıyorum. Bir yanına pırpır batıyorum. Çok büyük yapmıyoruz pırpırımızı. Pırpırımızın tepesine batıyorum. İpimi sabitliyorum. Burada bir boncuk alarak bırakmış olduğumuz yuvanın içine batıyorum. Yanında bir tane boş sık iğne yapıyorum. Tekrar bir pırpır yaparak aynı şekilde bir önceki yaptığımız gibi modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Pırpırımızın tepesine batıyorum. Bunu boncuksuz olarak da çalışabilirsiniz. Havlularda, bilhassa mevlüt örtülerinde çok yakışan bir model. Ama boncuklu da daha bir şık durdu. Bunlar tercihinize kalmış arkadaşlar. Hafif bir bolluk bırakıyorum. Çok fazla da bol bırakmıyorum. Yanına yine tekrar boş bir sık iğne yapıyorum. Üçüncüsünü de bu şekilde yapıyorum. Diğerlerini yaptığım gibi bir pırpır bırakıyorum. Sinek kanadı dediğimiz modeli yapıyoruz arkadaşlar içine. Boncuklusunu yaparak devam ediyoruz.
Bakın ister buradan boncuk alabilirsiniz, İster bu banttan yaptığınız gibi, her ikisini de göstereceğim. Hangisi size kolay geliyorsa o tür çalışmalar yapabilirsiniz. Yanına dördüncüyü yapmadan yine diğerlerinde yaptığımız gibi bir tane boş sık iğne, dördüncü sinek kanadımızı yapıyoruz burada. Bakın arkadaşlar, buradan da yine çok kolaylıkla alabileceğiniz boncuklarımız. Yanına yine bir boş sık iğne yapıyorum. Ve burada bir tane boşluk bırakıyorum ve yanındakine değil bir yanındakine batarak bu şekilde modelimiz devam edecek arkadaşlar. Çevirmeden de yapabilirsiniz ama ben çevirerek daha rahat yaptığım için size çevirerek göstermek istiyorum. Bakın burada bolluğunu ayarlıyoruz. Bir üst çalışmamızı yapacağımız için bakın arkadaşlar, buradaki hepsinin tepesine batarak biraz bolluk bırakıyoruz. Çok fazla da aşırı bol olmasın. Ve bunların tepesine batarak dönüyoruz arkadaşlar burada. Ve diğerinde bir tane ara vermiştik. Burada da aynı şekilde bir yanındaki değil diğerine batıyorum. Burada her birinin içine burada 4 tane çalışmıştık. Burada her bir bıraktığımız boşluğa ikişer tane sinek kanadı çalışıyoruz arkadaşlar. Burada göstermiş olayım. Baştakine boş batıyorum. Yanındakine bir tane pırpır yapıyorum. Birinci sinek kanadımızı yapıyoruz.
Tepesine batıyorum. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Yanında bir tane boş sık iğne yapıyorum. İkincisini yapmadan önce bir tane pırpır yapıyorum. Bir boncuk alıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Hep aralarda birer sık iğne yaptım arkadaşlar. Tekrar bir yanındaki boşluğa batarak bu şekilde her birinin içine iki tane sinek kanadı boncuklu olarak çalışıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar çalışarak devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın birinci yuvaya iki tane, ikinci yuvaya yine iki tane sinek kanadı boncuklu yaptık. Üçüncüye yapıyoruz. Burada tabii ki alttaki uzattığımız boşlukla beraber saydığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5. olmuş oluyor burada. Bu yuvamızda da yine bir tane boş sık iğne batıyorum. Diğerlerinde yaptığım gibi bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Zürafalarımızı güzel düğümlerini atarken burada kamera açısından belki tam dik tutamayabilirim ama dik yaparak ve sıkı çektiğinizde arkadaşlar daha düzgün ve muntazam olacaktır. Bakın araya bir tane boş sık iğne yapıyorum. Yanına bir pırpır, tepesine batıyorum. Bunları daha küçük, daha büyük çalışmalarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağınız yere göre. Aralarında dağlar çalışabilirsiniz. Burada boncuğumuz tekrar alayım arkadaşlar. Takılma yapmış ipimiz. Geri açmış oldum ve tekrar yapıyorum.
Sabitledik. Yanına bir tane daha yapıyoruz düğümümüzü ve bir tane ara yanındakine değil de arkadaşlar bunun dibine de batalım. Bir yanındakine değil bir sonrakine, yani bir tane boşluk bırakmış oluyorum. Ve bu şekilde çevirmeden de yapabilirsiniz. Ben çevirerek daha rahat yaptığım için çeviriyorum. Ve burada yine diğer sıralarda yaptığımız gibi tepelerine ip uzatarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sırayı yapmak için. Bunların yine hepsinin tepesine batıyoruz. Boyutunu ayarlıyoruz. Bu şekilde batarak devam edelim. Arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane ara boşluk bırakarak bir sonrakine batıyorum. Ve burada iki tane değil de sinek kanatlarını tekli çalışacağız. Aradaki sık iğnelerimizi artıracağız. Bunları ikili veya üçlü artırabilirsiniz veya dörtlü. Yerine göre, yuvasına göre değişkenlik gösterebilir. Ben iki tane yapayım. Bir bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Bakın hem sizlerle beraber yapmış olalım. Burada iki tane sinek kanadı çalıştık. Burada tekli çalışıyoruz. İki tane sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve buraya bir tane sinek kanadı çalışalım. Pırpırımızı yapıyorum. Tepesine batıyorum arkadaşlar. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Bakın ince olduğu halde bile bazen boncuklar geçmeyebiliyor. Burada içine bir tane sabitledikten sonra bir, iki tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve yanındaki boşluğa batıyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sinek kanadı yapıyorum. Bakın pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyoruz. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Bunu sabitledikten sonra da iki tane sık iğne yapıyorum.
Yanındakine de bu şekilde yaparak iki bu tarafa iki bu tarafa sık iğne, arada bir tane sinek kanadı yaparak devam edelim arkadaşlar. Aynı olan yerlerde sizlerin değerli zamanlarını almamak için ilerleterek devam edelim. İsterseniz burada bir tane daha göstereyim. Bakın buraya bir tane sık iğne yaptım. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Bir tane ortada sinek kanadı yapıyoruz. Tepesine batıyorum. Bir tane boncuğumdan aldım. Boncuğumuzu alıp sabitledikten sonra aynı yere bir, iki tane sık iğne yapıyoruz. Ve bunu bu şekilde sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buraya kadar yine yapmış olduk. Diğerlerinde yaptığımız gibi dibine battık ve arada bir tane zürafamızı bırakıyoruz ve bir sonrakine batıyoruz. Bir üst sırası olan yine boşluklara bırakacağımız aynı şekilde yere geldik ve her birinin tepesine batarak yine yuvalarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bunların her birinin tepesine batalım. Boncuğumuz yukarı kaydığı için tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bunu sonuna kadar yine yuvalarımızı yaparak devam edelim. Arkadaşlar bakın ben yuvalarımızı yine aynı şekilde yaptım ve bir tane ara bırakarak bir sonrakine battım. Tekrar çeviriyorum. Bu şifon örtülerde de çok güzel duran bir model. Bunu isterseniz şifon örtünüzün renginde yapıp boncuklarınızı bunlardan kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor arkadaşlar. Bakın içine diğerlerinin ikişer tane koymuştuk biraz sırada. Başlangıcında 3 tane yapmıştım ama aralarında diğerlerinin 3 tane ikişer tane koymuştum sık iğne. Bunda son sıramıza gidiyoruz arkadaşlar. İster ikili, üçlü, ne kadar istiyorsanız yuvanızın büyüklüğüne göre bunlardan koyabilirsiniz. Sinek kanadımızı yapıyoruz.
Bakın ister böyle boncuklarınızı kullanarak nasıl rahat ediyorsanız, ister böyle parmağınızdan bantlar sararak da boncuklarınızdan rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Sinek kanadını yaptım. İpimi sabitledim. Birinci sık iğnemi yapıyorum. İkinci ve üçüncü sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Burada üçer tane yapmak istedim. Dediğimiz gibi siz yuvanın büyüklüğüne göre bunlar farklılık gösterebilir arkadaşlar. 2 tane, 3 tane, kaç tane yapmak isterseniz. Sinek kanatlarımızı yapıyoruz. Ve her iki tarafında üçer tane sık iğne yaparak bu şekilde sıramızı devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu daha büyük, daha küçük modelinizi istediğiniz boyutlarda büyütebilirsiniz. Büyüttükçe de bu aradaki sık iğneleri veyahut da kullanacağınız bu sinek kanatlarını fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Zil butonuna basarsanız arkadaşlar paylaştığımız bütün videolardan haberdar olursunuz. Bir de bizleri daha çok kişiye ulaşmamız için ve desteklemek isterseniz beğeni ve yorum yaparak ve eğer sosyal hesaplarınızdan da videolarımızdan beğendiğiniz videolarınızdan paylaşırsanız memnun olurum. Değerli yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 1, 2 ve 3. sık iğne yapıyoruz. Yanına bir tane pırpırımızı yapıyor ve sinek kanatlarını bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın bu şekilde son sıramızda yaptık. Burada isterseniz bundan birleştirebilir ya da boş bırakarak burada bitirebiliriz arkadaşlar. Birleştirmek isterseniz bakın buradan iğnemizi geçirerek sabitlemeden de bu şekilde birleştirebilirsiniz. Bir tane boncuğumuzu alıyoruz.
Dediğimiz gibi bu çiçekleri ister ön tarafından ister arka tarafından çalışarak üst sırasını yapabilirsiniz. Bakın bitiştirdiğimizde bu şekilde oldu. İsterseniz bitiştirmeden de o şekilde de bitirebilirsiniz arkadaşlar. Yanına sık iğnemizi yapıyoruz. İpimizi düğümümüzü attıktan sonra burada kesiyoruz arkadaşlar. Çakmakla çok hafif tutarak yaktığınızda çok yaklaştırmadan bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar bakın oyamız bitti. Gayet de şık bir model oluyor. İsterseniz bunun arasına bakın bu videomuz da yine kanalımızda var. Linkini de bunun altında paylaşacağım. Beyazını yaparak daha küçük bir şekliyle yaparak da bir bundan bir de bundan yaparak bu şekilde de mevlüt örtülerinde, havlularda ve birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım. Bakın aralarda böyle dağlar kullanarak bunlardan yapabilirsiniz. Örtünüzün kendi renginde demor, şifon gibi örtülere de çok yakışacak bir model. Bir de bakın bu örtümüzü yaparken videosunu çekememiştim ama daha sonra bunun daha modelini çektim pudra rengine. Çiçek çalışmasını da yapacağım inşallah. Paylaşacağım ya beyazda ya bunda yaparak. Kanalımızı takip ederseniz birçok paylaşımlardan, örgü modellerimize, diğerlerinden sizler de haberdar olursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.